Ananı babanı orospu çocuğu. <gasps> Kalp krizi geçirdim ya. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten hatırlayacağınız üzere diğer bölümden Mia'ya geçmiştik. Bu sefer de kocamız olan Ethan'ı bulmaya çalışıyorduk. Koca gemide. Yani. İnşallah buluruz. Bilemiyorum yani artık öldü mü kaldı mı, belki de ölmüştür yani, bilemiyorum. Açıl lan. Ay. Bu gemide daha önce bir mürettebat varmış ama şu an yok. Ölmüş hepsi. Gebermiş.
Niye amolu?
Bu ne ama? Oo, oha, gemi bölünmüş mü? Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun olursa yorumlarda belirtin lütfen. Teşekkürler. Aman. Evet. Ana. Tövbe.
Успокойся, девочка.
Aha. Bu Mia. Biz şu an Mia'dayız ve Mia burada olan... Ha.
Ты вспомнила?
Lan piç.
Что? Кто ты?
Biz şu an Mia'dayız. Mia'da daha önce bu gemide olanları görebiliyor. Bakın kız daha önce adamı burada eritmiş. Bu onun sıvısı sanırım. İt oğlu it kız. Bir anda nereye kayboldun? Ne oluyor oğlum? Diye ses çıkıyor. Merdiven çıkıyor. Kendine gel lan. Niye aa u diyor bu? Ah. Hacı ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Evet uyuyor adam. Uyandırmayalım henüz. Oha. Aşağı mı atlayayım? Evet aşağı atlayacağım galiba. Kuş kuş kuş. Bir şey çıkar şimdi bu sudan. Güzel.
Ты сказала, мы будем семьей.
Bir de. Ya kes lan, ben öyle bir şey demedim.
О чем ты говоришь?
Ha sen neden bahsediyorsun ha?
Ты сказала!
Söylemedim ben öyle bir şey. Yalan atma onu.
Подожди! Мне надоело ждать.
Ben hiç beklemedim ki. Evet. Ananı avradın acı. Bir saniye. Ya bir kalk. Bağırma. Bak ben Evelyn'in annesi sayılırım. Oğlum az önce bir şey yapmıyordunuz ya. Ne var içeride? İçinde bir şey var onların. Dur onu alayım ben de. Hacı bir saniye sen kıpırdama. Aldım. Aa. Tamam gidiyor. Tamam sigortayı aldık. Aç kapıyı, aç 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 aç. Ay. Hacı selam.
Aleykümselam baba.
Koş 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 koş. Ha, ananı satayım geliyor. Aç kapıyı. Aç aç aç.
Aman koyayım. Tek mermi vardı, onu da harcadık. Tık tık. Ya dur. Ananı satarım seni. Bıçak yok mu? Bıçak mıçak bir şey. Allah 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 bismillah. Aa. Evelyn şu amına koy. Tövbe. Şu it oğlu ite bir şey de ya. Hadi hadi kocamızı bulalım da gidelim. Kocamız demek bana tuhaf geliyor ama hayır. Evet. Adam var sandım ha. Tabanca var mı? Evelyn. Sen tamamına koruma. Bak mermi bitmiş.
Смотри.
İzle şunu mu? Bana emir mi veriyor?
Зачем?
İzlemeyeceğim.
Ты должна вспомнить, и тогда мы станем семьей.
Ya sektir lan. Ama neyse hadi. Oyun öyle diyorsa öyle yaparız. Ama bir yere ayrılma bak göt. Seninle konuşacağız. Konuşacağız.
Алан, тебе становится хуже.
Bu kim o?
Кажется, она заразила меня, когда напала. Меня уже не спасти.
Sen kimsin lan? Biz kimiz? Ha, kolunda saat var bakın.
Это я виноват, что она сбежала.
Ethan'ın kolundaki saat.
Да, это ты виноват.
Ha, senin suçun yaprağım.
Но это не значит, что я позволю тебе умереть.
Она не нападала на тебя.
Это часть ее внушенной привязанности. Поверить в это не могу.
O ne oluyor be?
Вот возьми, это ее образцы тканей. Найди ее и все исправь.
Bak saat bizde de var.
Ладно, Иви, где ты?
Tam evi bak. Evelyn'i bulmaya gidiyoruz şimdi. Ha, gemideyiz. Biz sanırım bu olayların farkındayız.
Она рядом.
Sanırım bu olanların farkındayız ve Evelyn'i bulup bir serum üretmeye çalışıyoruz sanırım. Aa, makine bilmem ne. Aa, burada yer var. Bu ne ya?
У нее рвота.
Kusuyor mu?
Черт, придется сбросить.
Ну, как дела?
У нее рвота, слишком обильная для ее массы тела.
Oğlum elini çek de görelim, bir şey görelim. O ne ama?
О, отлично.
Bu şu an kusuyor mu?
Такими темпами еще увидим ее мерзких друзей. Так, плохо дело. Надо срочно найти ее.
Ne yani, siz deney mi yaptınız kızın üzerine ya?
Согласна.
Ne oluyor oğlum dun diyor. Evet sanırım gideceğiz burada. Ya hadi bir siktir git, seninle uğraşamayacağım ben ya. Ama mermim yok, şeyim yok zaten, sokarım ya. Aç kapıyı. Evelyn! Neredesin? Çekil.
Aşağı gel yavrum. Çocuğum. Ananı satayım. Ağzına soktum silahı arkadaşlar, gördünüz. Ne kadar kaldı? 30 adım mı? Ama doğru yolda gidiyoruz, tamam. Çünkü doğru yolda gitmesek bu canavarlar çıkmaz karşımıza. Abi buraya ne lazım ya? Şu olmuyor mu işte? Nerede kullanacağım, o nedir? Ah, 8 adım 10 adım. Lan it ol it.
Алан, по-моему, она за дверью. Но у меня нет ключа.
Попробуй расплавить замок.
Adam ölüyor.
Ты же на нижнем уровне. Поищи в багаже.
Tamam bakayım bari. Tamam. Ya kapıyı açtık işte. Bir şey fırlamasın ha. Ama bilmem ne. Bilmem ne madde falan. Kimyası. Oha. Bıçağa bak. Bunu mu eritmem lazım? Ah. Amına koydum. Az önceki yer değil mi?
Мама, ты на меня злишься?
Anne mi?
Нет, Иви, я не злюсь. Стой. Как ты меня назвала?
Не хочу больше жить в лаборатории. Хочу себе дом. Я хочу, чтобы ты была моей мамой.
Ладно, Иви, я буду твоей мамочкой, только возвращайся вместе со мной, ладно?
Dönse çocuğum. Gel annen olacağım gel. Sen de herkes anne diyorsun ha.
Иви, ты где?
Orospu çocuğu neredesin? Bunu da mı şey yapayım ne? Açılmıyor.
1 hour later.
La! O! Ben ne diyorum nerede?
Иви, стой!
Oyun mu oynuyorsun? Bak alarmı da çalıştı bütün. Ha alan ha.
Ты нашла ее?
Да, но она убежала.
Oldum da kaçıyor.
Алан, у нее все больше друзей, эти твари повсюду.
Я же говорил.
Ama caz yapma ve bu da onlardan biri.
Ты в порядке?
Лучше беспокойся о том, как вернуть Эвелин.
Hadi kapat hadi. Ekranı kaplıyor it elin. Ya it Evelyn gel annen olacağım diyorum. Yine kaçıyorsun yani. Ne yapıyorsan sen kendine yapıyorum. Benim ne suçum var? Ya yapma lan. Amına koduklar. Kaç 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 kaç. Evelyn anneni döverim ha. Çabuk gel. Şunu da açalım.
Kapat kapıyı, kapat. Oh. Son anda. Bir mermi falan bulduk lan. Başka bir şey var mı? Mermi çak. Amına koydum mu? Gaz yapma lan, aç kapıyı lan puşt. Oha. Orospu çocuğu buraya alevlendirdim ben. Öyle artık. Tabancayla bile daha çabuk ölüyordu. Koş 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 koş. Evelyn anneni çıkmış bir de. Aa. 7, 13, 24, 29 diye. Artık uçtu gitti yani. Hadi hadi bas şu tuşa hadi. Bineceğim mi acaba? Tamam hadi. Kesin kapıyı açtığımız... Aha. Aha.
Включена система аварийной блокировки.
Hadi bakalım. Açtık. 2F'deyiz. Sağ mı sol mu? Sol. İçimden öyle geldi. 42 adım. Mermimiz de az kaldı. Aha. O filmi izlediğimiz yer şu an. Evelyn anneni döveceğim. Ay, pardon babanı yani. Annem benim çünkü dövemem. Kendime. Oh shit. Bu kesin burada yaratığa dönüşecek.
Как ты сюда попала?
Где Иви?
Evi nerede? Ben sana nereye nasıl geldin diyor.
Она пошла в разнос. Без лечения ее состояние ухудшается.
Sen ne yapıyorsun?
Тогда хорошо, что я умираю.
Neden? Ölüyor olma.
Не говори так.
Deme öyle bak sikerim ben lan. Ah. Sen misin lan yoksa Evelyn babası? Seni döverim ha.
Она тебе верит. Эта маленькая сучка никогда...
Küçük sürtük. Bana güveniyor olsaydı kaçmazdı.
Окей. Иви, нет! Иви!
Алан, послушай!
Иви! Я не хотел так тебя называть, Иви!
Она пытается подчинить тебя!
Salak. Ya sürtük diyorum bir de.
Сопротивляйся!
Hayır yaratığa dönüştürme bak Ivy. Evelyn annen. Ay, ben senin annem Evelyn. Ben bunu yaratığa dönüştürsem.
Эвелина, перестань! Сейчас же!
Evelyn mal orospu çocuğu. Bak ben de şey dedim ama. Lan annenim ben senin, bu yaratığa dönüşürse ben şey olacağım. Bu kesin yaratığa dönüşür bak ben diyeyim. Evelyn. Hadi gel kızım gel. Belki parka gidelim gel. Aa. Beni de dönüştürdü. Aa vay piç.
Ne oldu? Ben dönüştüm mü? Annen Evelyn orospu çocuğu, bu adamı niye böyle yaptın sen? Ya tövbe tövbe. Ne abuk subuk sesler çıkarıyorsun? Aç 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 porno aç. Hadi başlat, ne yapıyorsun hadi. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Ha, kayıt veriyoruz ya. Mia'nın yaptığı gibi biz de kayıt veriyoruz ha. Bu Mia.
Итан, ты был прав. Я лгала тебе. Нельзя было, но...
Aa biz.
Я могу сказать лишь одно. Если получишь это, держись подальше. Забудь, что ты знал меня.
Aa. Biz Mia'yı oynuyormuşuz az önce de lan. Ben başka kadın sanıyordum ha.
Прощай.
Demek ki biz mesajı buradan gönderdik. Ne biz böyle bir ajan mıyız, tim miyiz? Niye tek başımıza böyle bir olaya giriştik onu anlamadım ben. Ne oluyor? Amına kodum sahibi. Aha. Evelyn anneni döveceğim ha.
Мы всегда будем вместе.
Tamam olalım çocuğum da sen bu adama ne yaptın az önce? Patlattı mı adamı mı patlattın ha? Evelyn geride kalın mal. Böyle mi beraber olacağız? Ha, biz bunları unutmuşuz arkadaşlar. Bunlar olmuş. Bunları unutmuşuz biz. O yüzden hatırlamıyoruz. Hani Ethan bize soruyor ya anlat bize falan filan. Biz de anlatamıyorduk unuttuğumuz için. Sonra bize herhalde Jack Mac buluyor. Jack buluyor. Bak bir şey var. Ha, saçıymış. Ne boktan şey yok. Oğlum Evelyn gel annen olayım diyorum. Kabul etmiyorsun, kaçıyorsun. Adamı öldürüyorsun falan. Ayıptır ya.
Теперь вспомнила?
Ya.
Да, Эвелина, я вспомнила.
Ha hatırlıyorum, şaka yaptım.
Мы можем быть семьей, как раньше.
Tabii. Ha hayır tabii.
Нет, Иви, мы не можем. Мы никогда не были семьей и никогда не будем.
Aynen. Sana yalan söylüyorum.
Тогда ты мне больше не нужна.
Hey, kayıt alayım ben adamı. Hey.
Может, он и рабочий.
Asansör. Neresi bilmiyorum. Aha Ethan.
Итан.
Aa harbi. S2'de.
Надеюсь, я успею.
Umarım.
Так, нижний уровень.
Adamın canı. Adamın canı az, bakın saatte gözüküyor kırmızı kırmızı. Ananı. Ya. Ne yalancı?
Лгунья!
Ödümü kopardı.
Прекрати, Эвелина!
Bir de nasıl çıktı sen oradan? Masanın içinden geçti ya.
Пучьи галлюцинации. Где же она?
Halüsinasyon mu? Bizim ya var ya, korkmuyor artık ha. Diyor ki artık ne alacaksa olsun sokarım ya. Dayı selam. Oh. Evet, ne yaptım şimdi ya? Boş boş gezindim ama. Aç aç. Dayı 2 saniye gitmem lazım. Öyle bir şey. Ne aldım oradan? Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Oo, krokotil mi ne? O şeyden buldum. Güzel. O kapıyı açma şeysinden buldum işte, anladınız siz. Tamam. Bu kapıyı aç. Dayı hayırdır ya? Oha. Kolu olsa da olmasa da. Aynı bak. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şeyler çıkar. Vay canına, aman aman. Aa, kaptan kamerasının anahtar şeysi, silah alabileceğiz. La alttakini aç. Aldın mı alttakini? Tamam. Bu ne, bomba, al. Buraları kapatmışlar. Orayı geçmeyelim. Zorluk olsun diye. Anam. Tövbe. Allah. Tamam la tamam. Kapıyı kırma. Amına koyayım. Ödüm koptu ya. Evet. Kimyasal şey ver. Bakayım. Barut varsa silah şey yapalım. Bir tane yapalım. Yokmuş. Bu ne acı? Raccoon şehri kabusundan bu yana 16 yıl geçti. Hayatta kalanların hala acı çekiyor. Resident Evil 2'de de Raccoon şehri vardı. Zombiler falan vardı. O tür şeyler işte. Anladın siz de. Tamam o zaman kaptan kamerasına çıkalım. Neden? Size ne?
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Ne oluyor lan?
Bunun şifre mi var burada? Bu kasayı açtırıyor ha. Açıldı valla. Oh shit. Başardık ha. Açıl. Oğlum. Tamam. Hop. Cımbırlıp. Tamam.
Surprise, motherfucker.
Ananı babanı orospu çocuğu. <gasps> Kalp krizi geçirdim ya. Koş koş kameraya gir. Kameraya kameraya. Ay ödüm koptu ya. Anahtar kullan. Ver Spectre'ımı. Bomba ver. Ödüm bokuma karıştı. Orospu çocuğu ne ara çıktı oraya, ne ara girdi ya. Senin anan. Aç kapıyı aç.
Ez birçî me.
Sen miydin lan ha? Göt ya. Oğlum ödüm koptu. Bir anda önüme çıktı. Bak bir bomba da burada varmış. Tamam şu an krizi sigorta 3. Üçüncü kat asansör tamir etmemiz lazım. Üçüncü kat revirindeki kabloyu bulacağız da. Şu an arkadaşlar bu oyunu burada sonlandıralım. Bu bölümlük yani bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gider. Beğenip abone olmayı unutmayın ve istediğiniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çeker.